Dedim yar mısın yara mı? Dedi vuslat gözüyle bakarsan yar, hasret gözüyle bakarsan yara. Seviyorsan bakma zarara kâra. Dedi ey yar, heybende ne var? Dedim biraz hüzün, biraz da vefa. Dedi hüznü bize bırak, vefa sende kalsın. Dedim hüznü bırakırsam vefasızlık olur. Dedi cefası olmayan vefa bize yük olur. Dedim geleyim mi ey yar? Dedi gelirsen sevda biter. Sen gel dedim. Dedi gelirsen vuslat biter. Ve ekledi: Aşk sevgilinin yokluğuna talip olmaktır. Dedim vuslat ne zaman? Dedi hasreti vuslata tercih edenlerdenim. Dedim hasret vuslat için çekilir. Dedi menfaatsiz sevenlerdenim.